Hadi bakalım. Twitch Kick komik anlar izliyoruz The Pally'nin. Hadi bakalım.
Bir penaltı.
Şu an topu ağlara gönderdi.
Potansiyel bir faul.
Ali hocam. Evet. Önünde şu an topu ağlara gönderdi. Ali hocam.
Bu ne Ali hocam ne?
Var çağırıyor hakemi.
Ha.
Diyor ki Ali hocam potansiyel bir olay var gel diyor.
Bu kim abi?
Heyecanlı bir şekilde.
Ali hocam.
Merhaba chat.
Son video.
Eğer video hoşuna giderse abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Video başında bunu söylemekten nefret ediyorum fakat unutuyorsun.
Onu biliyor.
Ya nasıl yüzünde Ebonivon shoplu değil ya? Bunların hepsinde Ebonivon shoplanmıyor muydu?
Ha ben fazla mı pişmiş ne? <laughs> Az pişmiş gibi ya bu abi. <laughs> Adam öldürür lan bu.
Crystal asla ulti kaçırmaz. Asla ulti kaçırmaz Crystal orada.
Gayet güzel bu arada.
Yenir abi, yengenin yaptığı şeymiş.
Abi anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Slow yiyor kanka adam kaçamıyor.
Öldü o.
Bu adam-
Alo.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum ya?
O oyun ne oğlum?
Oğlum bu ne oyun, bu ses ne?
Sallamaya devam et diyor. Çalkalamaya devam et. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu.
Sevdiğim çar zıplayan Kamil. Tek atıp bir anda canını fırlayıp herkesi tekleyen Kamil. Bayılıyorum ya. Böyle yenecek amına koyarlar o Kamil'in. Kamil'in amına koyarlar. Bok gibi çar. Tek atarım. Karşımda duramaz bile. Ölen benmişim. Ölen benmişim.
Ölen
Asla anlamadığım oyun ya. Vallahi her seferinde çıktığında da konuşuyoruz ama.
Ben de asla anlamadığım oyun Kanka bu oyunu anlamıyorum ya, anlayamıyorum
LoL'ü biliyoruz da bu yok ya.
Ya nesin sen? <laughs> Sosyopat mısın ya? Çak ya.
Elini mi sildin Çağrı?
Emir abinin ben nereye düştüm şeyini gördün mü?
Emir Reis'im ya. Aa.
Harbi iyi ki geldin.
Aslan abim.
Yok kanka bir bala oynadık be.
Ya.
Abo.
Kapat yok yok falan devam et.
Geçen gün bahsetmiştim biliyorsunuz, vergiyle alakalı bir denetim gibi bir şey geldi. Sevgili müşavirim de benden canım abim şeyi istedi. Banka dökümlerini. Banka dökümlerini çıkarttım. İşte orada yazıyor. Şuradan şu kadar para gelmiş. Buradan bu kadar para gelmiş.
Hı.
Buradan şu gelmiş. Buradan bu bir falan. Orada bir tane çok sevgili, kıymetli bir arkadaşım yazmış ki açıklamaya. Dün gece çok iyiydin, öpücük.
Bunu bana da yaptılar.
Nasıl kolayına geliyorsa ben yönlendirme yapmayayım şimdi, atman gerekiyor bunu. Oyuncu sensin.
Sol mu? Sol mu yönlendirme?
Sola veya sağa. Joystickleri sağa sola çevir.
Sağ ve yani tam sol tam sağ mı yoksa çaprazı
Ha evet.
Tam sol tam sağ değil mi?
Abi tam değil, tam değil.
Abi Çok az mı bastın?
Oo oğlum kurtarıyor da. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oo 90'da Galatasaray'a.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Hangi çar lan?
Allahu Ekber! Ananı sikeyim.
İstiyorum. Bu akşam bana göre çok duygu ve nostalji dolu bir geceydi.
Lan abi kazananı söyledin amına koyayım. Meis kazananı gösterdim.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Bak, bak.
Bu
Kanka bu ne? Neyse biz fark etmiyoruz.
Bu ödül töreninde bizim bu ortamda yapabileceğimiz her türlü şey yaşanmış ya. Van'dan ara falan muhabbeti.
Kanka bir şey değil mi? Hep bu kağıdı merak etmek istedim. Tamam mı? Ne nasıl yazıyorlar acaba diye. Bildiğim Word'dan çıkartıp yapıştırmışlar amına koyayım.
Öyle zaten <laughs> ne bekliyorum ki. Kağıtlar da geçen seneden kalma da olabilir. Eğer özel bir logo yoksa.
<laughs>
Ya babam vefat etmiş. Sen hala bakıcının peşindesin ya. Yapma gözünü seveyim ya Ahmet.
Hayırdır Ahmet?
Ha eşiymiş pardon.
Ne?
Aynı anlama gelmiyor mu ya?
Dikkat edilmesi.
Efe 4 oktav sesim varmış, doğru mu? Yanlış. 6, 6,5 diyebiliriz ses açıklığım için.
Ciddi misin?
Sence o gerçek olabilir mi?
Ne bileyim, şarkın markın var, ölçmüşsünüzdür belki.
Ya nerede ölçeceğim ben sesimin oktavını ya?
O ne ya? İlk defa
Ya da 40 mı olsa?
İşte çıkıyor ya, bağırıyorsun ya oradaki desibel işte. Hulk'a dönüşecek.
Ulti bastım sayda, ulti bastım sayda gel.
Abi seni sikeyim. Beni aldı, beni aldı, vuruyor, beni yerden yere vuruyor, beni yerden yere vuruyor.
Oğlum bunları ben yapamadım amına koyayım.
Bu ne oğlum? Biz aynı oyunu oynamıyor muyduk kanka? Bu oyun bizde de vardı. Bu nerede bu skill'ler, bu şeyler?
Abi bazı şeyler özel kombolarla yapılıyor.
Lan oyunun yarısında oynadım yok.
Onları bilmiyor musun?
Öyle abi o. Öyle oynar onlar, öyle oynar abi. 5v5'lerde falan genelde öyle olurlar.
Tabii canım.
Karşıya böyle random adamlar gelince ay vuramıyorum ya.
Yenilendi mi oğlum? 2 gün önce oynadı. 2 günde mi geldi?
Ya vallahi bilmiyorum. Ben çıkayım isterseniz siz 5. bulun bir tane. Amına koyayım. <laughs> Kanka bağırtma.
Şirin nefesi miydi?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbi alemi errahmanirrahim. Malik yettini yahte istina sıratıl müstakim sıratıl lezine emte. Gari vedat daylin. Nur içinde yatır cümleten.
Kabri böyle miymiş lan?
Hayırlı geceler. Serkan Çoban saygılar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbi
Güzelmiş lan kabri.
Duayı baştan yazdı.
Rahim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Malik yettini yahte istina sıratıl müstakim sıratıl lezine emte. Gari vedat daylin. Nur içinde yatır cümleten.
Böyle daylin.
Aha.
Ha benim oyun.
Aha vur abi.
Olmaz.
Tam bir şey mi dedin?
Olmaz dedim, taraması daha garanti olur. Abi adam oynuyor. Bizim gibi değil ki.
Ya senin ben var ya gelmişini geçmişini bebekteki hemen emezeran hürriyetini cüriyetini ilimini bilimini.
Cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili bela.
Ki kusura bakmayın buralar. Kendimden feragat ettim. Ama bu Furkan'ın oynayışı da beni bir koparıyor kanka. Bu çocuğun oynayışı.
Aa,
Ya bu ne?
Aa.
Ağza bak ağza.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Efe bu gece başka yalan hikaye gelir mi? Murat'ım sen istersen çok bekleme.
Yemin ederim fırlatır atardım
Yavaştan yap.
A few moments later.
İşte öyle, o yüzden çok sinir bozucu bu oyun.
Bizimle bu şekilde sik sik konuşma. Tamam mı?
Şunu biz de ekleyek lan.
Ama ben dedim ki hani.
Bit yok ki burada.
Bunu eklersek ben bol bol basarım. Rahatsız ederim seni.
Beni mi parmaklayacaksınız?
Oha.
Kim beni parmaklıyor?
O kadar net mi konuşulur?
Beni hanginiz parmaklayacak?
Hele parmak yok, belə parmak. Diyen göz. Ele yok. Belə parmak.
Bele parmak neymiş ya? Bilmiyorum ama olur.
Böyle parmak ne ya?
Bilmiyorum.
Olur olur.
Gördün.
Bakayım parmaklarına.
Gerdek mi?
Kız Hazreti Yasuo'ya mı benziyor? Bana mı öyle geldi?
O bana girerse var ya.
Sağ, soldaki mi?
Sağdaki.
Lan ben anlamadım ki seni amına koyayım.
Çıkaramadım.
Seni bir bu girməkdən ötürüdür. Bu bəbəyimə soxaram ha bunu. Ağzıma gələni danışma.
Dil hangi dil?
Yine anlamadım.
Azerbaycan.
Mesto birden çalıma geçti.
Aa penaltı penaltı.
Penaltı.
Vallahi penaltı. Kırmızı ya koydu hocam.
Transfer olmuş penaltı.
Hanımefendi. Hanımefendi. Oldu o. Bak vuruyordum ayağıma çelme taktı ya. Heinz.
Verdi abi zaten penaltı herhalde.
Mesto.
Dışarı.
Gol lan! Gol lan!
Neymar penaltı atışı bu arada.
Amına kodumunu!
Hayır.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Ne yaptın? Yönlendirseydin ya sağa sola.
Çok mu iyiyim? Öyleyimdir oğlum. Venom main, Venom. Ben skill'leri unuttum ya. Bunu... Çok mu iyiyim? Öyleyimdir oğlum. Venom main, Venom.
Bak içinden ne yap biliyor musun? 1001, 1002'de at, tamam mı?
Tamam.
Bine kadar ben Ben bine kaymayı sadaka saymayı bilmiyorum.
1002. Bak, 1001, 1002.
Sen daha konuşamıyorsun ki.
1002.
Ha,
Sen nereye sayacaksın kanka?
1001, 1002. Olmadı abi.
Olmadı abi.
Ay senin amını sikeyim.
Abi benim suçum yok.
E adama dedim 1001 1002 dedi. 1003
Abi Çido iyi oynar tabi. Adam günde o 28 saat oynuyor. Mesela Çido'nun da yeteneği yok ya. Çido'nun yeteneği olması için o da günde 28 saat oynuyor. Mesela Çido da şöyle.
Yetenek yok o yüzden.
Çabalamak lazım.
Ah be abi.
O çünkü o da günde 28 saat oynamak zorunda abi.
Lan bu abiyi ben çok üzülmüştüm ya.
Anladın mı? Çünkü benim de yok Çido'nun ama Çido'ya bak amına siktiğimi. Mesela sen nesin biliyor musun burada? Sen o lisede o sınava, o YKS, YGS günde 18 saat çalışmak zorunda olan eleman sensin. Ama senin yerine günde 1 saat bile ekranı ders...
Emirhan'ı kurtaracağız, Emirhan'ı kurtaracağız gel.
Haydi.
Bekle.
Smoke at.
Smoke at.
Tamam. Ben yanlış yaptık ananı sikeyim.
Alan bombası.
Ne oluyor lan?
Ben bunu smoke sandım ananı sikeyim.
Senin orospu çocuğu seni ne yaptın buraya amına koydumun oğlum.
Ben onu smoke sandım.
Ya senin harbiden ananı sikeyim ya.
Kanka şu bir şey diyeceğim, beni tebrik etmesin. Şu mallığı ben bile yapmadım kanka.
Harbi yapmadın. İlk başlarda yapıyordum da.
Alakası hiç bir kere bombayı karıştırmadım çünkü bomba almıyorum.
Smoke sandım.
At alt F4 sikerim.
Doğru amına koyayım. Smoke istiyoruz. Takımda smoke yok. Bir benim aldığım smoke'lar var.
Oldu fotoğrafı niye seçtiniz bro? Onu da anlamadım da. Dur bakayım ilk tam.
Bu ne oğlum, Ali Lişko'ya benziyor amına koyayım.
Abi o zamana göre iyi. 6 yıl önce adam
kanka bu bir şey
yüzü oturmalı şey yapmış oğlum. Bence gayet iyi. Niye zorbaladın abi durup dururken ya?
Ay,
Abi Ali Lişko'ya benziyor bildiğin.
Uncharted'da patladım. Uncharted'da var ya göğüs kafesimi bıraktım. Çok iyi bir şey.
Kapıda kapıda. 100 lira kapattım kapıyı çocuğun. Backside.
Ne kadar boktan bir oyun olduğu belli oluyor ya. Rezil bir oyun.
Bak bunu bugün ilk defa söylüyorum. Bizim çocuklar biliyor bunu. Benim yakın çevrem de biliyor. Ben geri zekalıyım bu arada.
Dur bekle şu enayiyi.
Maalesef abi ben de yani.
Nerede?
Hop!
Cinleyecek.
Oo abi.
Birini bitirecek.
Ya oğlum arkama bile bakmıyordum ya.
Pardon, pardon, pardon.
Ya abi.
Tamam kral, kaldırıyoruz amına koyayım ya.
Gireceğim oğlum, bir gün Valo gireceğim. Günlerdir zaten Valo oynuyorum. Gireceğim o Valo'ya.
İz hareketi. Sola siktim, sola siktim.
Spike B'de düştü.
Kanka Jet midde.
Chamber sen çıkıp çıkıp ölüme devam edecek misin? Ben sana söyleyeceğim ona göre şimdi.
Bana söylesene.
Chamber o ananı götür.
Bana
Hı hı.
Hı.
Orospu evladı.
Hı.
Annenin siyah amcanı
Oo, şunları reportlarsak.
Bir de dava açsak kanka, hakaret davası.
tekstil atölyelerinin sahipleri ağlamaya başlamış.
Değil mi? Riot'un ofisi var TR'de.
Vay efendim yabancılar gidiyor, biz kimi çalıştıracağız, kim çalışacak, nasıl yapacağız, ne edeceğiz falan diye. Abicim çok basit. Türk çalıştıracaksın, parasını tam vereceksin, sigortasını yapacaksın, o şekilde de çalıştıracaksın. Ha ben böyle zarar ediyorum. O zaman batacaksın, senin yerine başkası açacak dükkanı. Hayırlı uğurlu olsun. Ama adamlara ucuza köle getirtmediğimiz için adamlar bize çıkışıyor.
Çok doğru, nokta com.
Ne oldu? Suriyeliler gidince rahatlarız diyordunuz. Hani gitti işte, kimi çalıştıracağız falan.
Kadar haklı ki.
Aa oldu abicim, sana şey getireyim. 1000 liraya falan çalıştırabileceğin köle getireyim, bulayım. Balta girmemiş ormanlardan.
Oğlum salak mısınız oğlum?
Onlar bile 1000 liraya çalışmaz ki abi.
Annenin amına sokuyorum Ali, tamam mı? Annenin amına böyle sokuyorum bunu.
Ne oluyor lan?
Kodumun oğlu sabahtan beri şaka spamlama lan.
Oyundayız ya. Oyundayız diyor. Oyundayız diyor o da.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Şeyler mükemmel. Orospu.
Evet, bir daha bir 9'a basalım.
Abi öleceğim. Hissettim ben onu kanka. Gerçek hayatta o bisiklet sürüyor.
Yaşıyor ya.
Çok ayıp bu arada.
Hadi.
Delikanlı adam 11. oldum bu arada.
Bu arada harbiden yakışmaz abi. Bisiklet süren adama sıkmak yakışmaz. Bu ne lan böyle?
Ne olur yardım et aşkım. Ne olur. Gel son kez sarıl bana.
Pablo?
Oh, vaya. Parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo
Ütü ver. Ütü ver.
Kölelik köle miyiz?
Amına koyayım, ütü ver, ayağını ısır.
Anam.
Şuradan şöyle.
Aha.
Aa.
Bak tuttum şu an, tuttum. Ananı sikim öldü.
Öldürdük.
Abi anahtar nereden kaçtı lan?
Kurtuldu.
Kaç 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 kaç.
Nasıl oyun oğlum? Sahibi.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Hayatım bekle, polis arıyorum.
Aman
Kitle amına koyayım kitle.
Korktum lan.
Bir şey diyeceğim.
Allah geldi.
Eray bize el bombası attı amına koyayım.
Beyler etrafta tuzaklar var. Dikkat edin.
Bu ne?
Yoiki tenkai.
Bunlar gerçek miymiş lan?
Tek bildiğim Japonca söz bu. Seni seviyorum. İçeriye giriyorum abi.
Bak bir şey çıkmayacak değil mi?
Yok oğlum, Ebu abi öyle şey oynar mı?
Yok bir şey çıkmayacak derken korku oyunu değil.
Yok oğlum, böyle pembeli korku oyunu mu olur? Ondan sonra
Çok iyi. Oğlum tatlı tatlı fight atıyorlar biz.
Çok beklersiniz.
Ya abi devam yok mu ya?
Çekemedim yine.
Bir de böyle çek ya. Bir oraya bakayım çek.
Bir de böyle çek ya. Bir de böyle çek.
Anne.
Bir de çek ya.
Nasıl korku oyunu oğlum, böyle korku oyunu mu olur bu pembeli bir korku oyun?
Ya gördün mü?
Nasıl oğlum, böyle korku oyunu olmaz, siz yanlış biliyorsunuz.
Olur olur.
Pembeli korku oyunu mu olur ya?
Beklemediğin anda vururlar kanka. Hayatta Korkuturlar.
Başka bir şey vurur kanka sana. O yani o oyunda başka bir şey vurulur yani.
Çek ya.
Geçen haftanın kazananı Ataberk Doğan oldu. En çok Ataberk Doğan'dan bizi izlemişler.
Ataberk abi.
Teşekkür ederim. Bakalım bu
Oy oğlum kaç? Gene bak gene bak gene 3 saatlik bir video geçmişi. Bakalım siktir olup gidelim.
Hadi bakalım. Kafi abi.
Tamam abi yeterli. Yeterli baba.
Yeter abi.